Herkese yepyeni bir vlogdan selam arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Şöyle hazırlandım, süslendim, püslendim. Bugün dışarı çıkıyoruz kız kıza ama. Ben, görümcelerim, Hatice, bir iki haftadır aslında hep grupta konuşuyoruz gidelim gidelim diye de bugüne artık ayarlayalım dedik. E, Mutlounge'a gideceğiz. Hem nargile hem böyle kokteyl falan. E, güzel bir mekan orası. Şöyle hazırlandım ve birazdan evden çıkacağım zaten.
Anne, anne, anne.
Kombin çek. Beni çek bay.
E, Zek Mirza da babasıyla takılacak.
Nasıl olmuşsun?
Güzel, benim aldığım kazak bakın.
Evet. Yok hoş ki bence yani. O zaman niye şey durdu, bu güzel.
Yo, çok güzel.
Bu model nasıl biliyor musun? Böyle kollar böyle şey.
Aynen aynen. Yo, aşırı güzel bir kazak.
Hafiften böyle inceye geliyor ama iyi yani.
Bayağı güzel.
Çok rahat. Bu arada içi de şey biliyor musun? Hani böyle kaşındırmadan.
Polyester mı?
Elle şurayı. Çok iyi yani.
Evet, güzel.
Kaşındırmıyor. Bazı bluzlar var böyle kaşın yapıyor.
Hı hı.
Bu güzelmiş ama.
Yakıştı bence. <laughs> Hello Haçik.
Hello.
Arkadaşlar Hatice ile buluştuk. Ee, şimdi görümce, görümcemleri almaya gidiyoruz. Kız bu ceket ne burada?
Açmıyorum değil mi sana şimdi? Benimki.
Şuraya koy.
Al arkaya at.
Giymiyorsan.
Şimdi almıyorum değil mi? Açmayayım müziği. Açayım mı?
Ha dur, birazdan açarız. Ben açarım, sen indir.
Okey. Sen al telefonumu eline o zaman.
Ee, şimdi biz nereye gidiyoruz? Sümeyye ve Rümeysa'yı alacağız. Sümeyye'nin evinden. Ondan sonra beraber gideceğiz. Kız kıza bir gün geçireceğiz. Normalde bu arada bizim arabayla gidecektik. Ben şoför olacaktım da yine plan değişikliği oldu. Ay kız, şu arkayı biraz öne çeksem iyi olur. Şimdi arkadakilere de yer kalsın biraz.
Öne mi çekeceğim?
Biraz çektim çektim. İyi. Bak araba geliyor mu? Gidelim.
Yok. Sıkıntı etme.
Kız yarın da fitness'e gidiyorsan.
Tabii ki de.
Yarın pazartesi.
Devam arkadaşlar.
<laughs> Allah. Şu hafif kapatayım.
Muz.
Şu yarım açık kalsın.
Sowieso, sowieso.
Mutlounge'a ben bayağıdır gitmiyorum. Hatta bayağıdır dediğim bir sene oldu biliyor musun? Tam bir sene oldu gitmeyeli.
Oldu mu?
En son geçen sene bizim kızlarla gitmiştik. Kokteyli zaten damağımda kalmıştı.
He.
O derece güzel. Hoşuma gitti.
Acayip şimdi ve yeni şeyleri çıkmış.
Evet, deneriz.
Aşağı mı bacım?
Aha, aşağı şu sap şeyin oradan sağa işte yukarıya doğru.
Yenileri çıkmış. Kokteyl, krosantlar, ya krosantlar falan.
Evet. <gasps> Croissant deneyeceğiz.
Sehr, sehr lecker.
Ee, şeyli, pistaziyenli. Ben zaten pistaziyen aşığım.
Şeyli var, lotoslu, pistaziyenli.
Pistaziyen alırım ben.
Und birkaç bir şey daha vardı.
Of, çok ağzım sulandı şu an.
Daha yemek de düşünüyor.
Şey, aynen.
Aşağıda da yemek var.
Her şeyi düşünüyorum. Şey adı neydi? Bakın bu arada saat beş. Ben kahvaltımı yaptım. Atıştırmalık yedim. Bu kız daha hiçbir şey yemedi.
Hiçbir şey yemedim.
Ve bu hep böyle biliyor musunuz? Resmen bir gün, bir öğünle gününü geçirebiliyor yani. Benim aklım fikrim sadece yemekte.
Öyle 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 kilo verdim ben.
yirmi beş kilo verdi bu kız yemeyerek. Boğazını tuttu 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 verdi valla.
Vallahi öyle öyle. Sabır.
<laughs> İşte evet.
Bu işte sabır ve azim önemli ya. Vallahi önemli.
Ay iyi verdin. Şimdi geriye aslında korumak kaldı da daha verme peşinde.
Onu da yapıyoruz.
elli üçe düşmüş, daha vereceğim.
elli olacağız.
elli mi olmak istiyorsun?
elli. En büyük şey elli.
elli o zaman elliyi koru. Böyle zaten bir sene korursan bir daha almazsın biliyor musun kiloyu?
Aynen öyle. Gerçi şu an hiçbir şekilde alamıyorum.
Aynen, çünkü iştahı yok yani.
Hani e, bir öğünüyorum ama iştah yok. Mide küsmüş.
<laughs> Aha benimki de küseydi.
Daha da
<laughs>
seninki zaten küsmüş. Biz ikimiz.
Hatice yemin ediyorum ben yiyorum Hatice kızıyor. Ben yiyorum Hatice kızıyor. O derece yani. Ha seninkiymiş. Çok komik var ya.
Benimki ya ya.
Dur kızlara diyeyim de insinler.
WhatsApp'a gir. Fitne ya. Ha.
İki dakika oradayız. <laughs> Fatma abla da yeni yazmış, gördün mü? Bir de nereye gidiyorsunuz diyor.
Sen
Sabahtan beri biz anlatmaya çalışıyoruz.
anlatıyoruz dili kaç haftadır ama tek bugüne değil.
Aynen. Vallahi haftalardır grupta yazışıyoruz.
Haftalardır dilimde yemin ederim.
Aynen Hatice yazıyor yazıyor. Ses seda yok dedik artık bugün ay- kesin ayarlayalım yani.
Yok. Aynen. Dedik bugün bize ait.
Gidiyoruz. Fatma ablayla da tabii gel dedik de o şimdi yazmış nereye gidiyorsunuz? Bakın iki haftadır diyoruz ki Mutlounge. <laughs> Kadın gelmiş diyor nereye?
Hepsini teker teker yalvarıyorum.
Allah. Neyse o belki onun işi hiç belli olmaz.
Vallahi bak.
Belki çıkar gelir o. Araba altında ya.
Gelsin o araba altında ya.
Aynen. Gidelim. Şimdi şarkı açayım. Sizi sonra Heh.
İstediğini aç bacım. Telefonumun şifresi sonuna kadar beş. <laughs> Şey, hep beş.
Ay ikimizinki de şey ya Weinberg.
Yani okey bacım.
Şu ortadan beş beş mi?
Tamam ben beş beş.
Bağlı mısın şu an?
Bağlıyım. Sen açarsan okey.
Hani buradan sağ yap.
Tamam.
Sonra şu araya döneceğiz. Hani binaların oraya.
Aha.
Sola.
Ne yapsak acaba? Ses mi?
Akif açık, sen açman lazım.
Ha, telefonum yok. Yo, açık bu da.
Buradan. Heh, şuraya bak.
Einer oder bilde ich mir
Ay tamam.
Bir de reklam.
das ein? M und M's.
Bir yerden başlayalım. Neyse hadi. Görüşürüz. Güzel bir gün olsun.
Amin.
<laughs> Kızlar biz şimdi geldik. Şarkı çalıyor da uzun konuşamayacağım. Evet. Sizin güzelliğinizi çekiyorum.
Ben de diyorum ki nazar değiyor hayatım.
Çok güzel güneş vuruyor. Ay.
Oradan bir biz de fotoğraf çekiyorsun zannediyor.
Ha, yok yok video. Biz geldik şimdi. Önce bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra kokteyl, nargile ve tatlıya geçeriz. Önce bir pizza falan söyledik. Gidersen git ardından Ankara'mı yanacak.
Aynen. Kal burada.
Dur dur.
Birisi var burada.
İçim bu alemi yakarım. Uy uy esmerim, bu yaralar biter mi? Son ölüm olsa siler mi? Nasıl unuttum beni bir ama.
Yavaş git. Tamam.
Ertesi günden herkese selam arkadaşlar. Dün e, beraber kız kıza takılmıştık.
Günaydın.
Sonra devamı gelmedi. Bugün ikinci gün videonun. Spordan çıktık. Her zamanki gibi Hatice ile.
Evet.
<laughs> Hatice ile sporumuzu yaptık. Vallahi sabah sporumuzu. İyi oldu. Şimdi kısa bir markete uğrayacağız. Öyle ekmek falan alırız ev için. Öyle. Bakınalım biraz. Siz de bizimle gelin.
Ay iyi yorulduk ama.
Bir saat koştum.
Vallahi ben bir saat koştum koşu bandında. Yarım saate yakında bisiklet sürdüm. Bugün böyle ağırlık çalışmadım.
Ben karın ergen evet çalıştım.
Çünkü dün o kadar böyle ağır şeyler yedim ki artık yani gücüm yoktu. O yüzden dedim ki en azından kalori yakayım yani.
Oo.
Değil mi? Ay postacı bizim eve de gelecekti bugün. Posta arabası.
Keşke bize de gelse.
<laughs> Aynen. Biz şimdi markete gidiyoruz.
Hofer mi Lidl?
Evet, Hofer'e geldik. Bir tane sepet aldık. Öyle ufak tefek bir şeyler alıyoruz Hatice ile de. Bir şu sağlıklı reyona bir bakayım dedim. Bu arada da bir ara e, şu Barista Hafer e, milkleri alıyordum, sütleri, yulaf sütü. Güzel köpürtüyor gerçekten makinede falan. Bir de tadı da güzel oluyor. Bayağıdır almadım ama. Yani bunlar da bio Erdnussbutter ama evde var. Şunu denemiş miydim acaba ya? Denemiştim de hangisini denemiştim? Şu Barista'yı hatırlıyorum denediğimi. Bir de böyle gri bir tane şişesi var, onu denemiştim. Herhalde şu mandel badem sütünü falan denemedim diye hatırlıyorum. Yani bunlar tabii sütten daha iyi oluyor. Böyle bir şey alsam mı, tekrar başlasam mı? Bende ne oluyor biliyor musunuz? Bakın üstüne de yazıyor zaten, güzel köpürtüyor. Hani böyle sütler çok hoşuma gidiyor. Alıyorum, sonra unutuyorum, tekrar normal süte geçiyorum. Yani bende de bu sorun var. Bir de laktozefrei'miş. Alabilirim bir tane. Evet, bundan bir tane alacağım. Ve ben tekrardan eve geldim. Kısa bir market turu yapmıştım zaten biliyorsunuz. Hemen size aldıklarımı göstereyim. Öyle ufak tefek bir şeyler aldım. Ee, balık aldım şöyle kızartmalık e, Fischstäbchen. Onun dışında Süßkartoffeln aldım. Bunları çok seviyorum. Airfryer'a atıyorum yağsız bir şekilde. Ee, canım istedi. Bundan aldım. Sonra bu sütü gördünüz. Ton balığı aldım. Şöyle ekmek aldım kahvaltılık. Sonra e, Hatice ile şöyle erik aldık. Zwetschgen. Bunları da güzelce yıkayacağım. E, sonra tüketiriz. Çok güzel görünüyorlar. Zeyde Milchschnitte aldım. Şöyle iki tane yoğurt aldım. E, spagetti aldım. Geçen Zeyd e, spagetti istemişti ve evde yok diye ağlamıştı. O yüzden e, aklıma gelmişken alayım dedim şöyle büyük paketini, bir kiloluk. Onun dışında e, muz çipsi. Bunlar da çok çok güzel. Eğer denemediyseniz deneyin böyle atıştırmalık niyetine. Suppengemüse aldım. Bugün veya yarın çorba yaparım diye düşündüm. Ama galiba yarın yapacağım. Çünkü son patatesleri birkaç gün önce kullanmıştım ve evde patates yok. Ben bu çorba yapınca genelde patates ekliyorum içine. O yüzden yarın yaparım yani, sıkıntı değil. E, donat aldım. Bir de Brezel aldım Zeyde. Onun dışında şöyle Grießpudding aldım kendime. Bunun geçen e, tarçınlı olanını denemiştim. Çok hoşuma gitmişti. Bu sefer sadesini aldım. Bir de şöyle omega üç kapsüllerinden aldım.
E, günde bir tane böyle e, hani içiyorum bunu suyla. E, almıştım bir ara, bitirdim. Şimdi tekrar aldım bakın. E, evet bu şekilde <laughs> aldıklarım. Bunları şimdi hemen kaldırıyorum. Evet canlar, saatleri şu an üç buçuk ettik. Bu arada niye böyle birden ışık oldu? Ben az önce Zeyd Mirza'yı aldım. En son size alışverişimi göstermiştim. Ee, sonra uzandım, işte duş falan almıştım. Böyle biraz dizi izledim. Bir işim yoktu çünkü yani dün tüm işlerimi halletmiştim. Ee, sadece birazdan çamaşır çalıştırırım. Zeyd'in üzerindekilerini e, makineye de koyacağım. Öyle çalıştıracağım siyahları. Öyle ya, onun dışında şu anlık bir işim yok. Ee, yemek konusunda şöyle düşündüm. Bir pirinç pilavı yapacağım. Ee, bir de böyle geçen sulu köfte yaptığımda köftesi fazla gelmişti. Ben de böyle köfte şeklinde hazırlayıp buzdolabına kaldırmıştım. O Zeyd'e ve Akif'e yeter. Ee, bana yetmez çünkü o kadar fazla yok. O yüzden e, Zeyd ve Akif'e e, pirinç pilavı yanına köfte ve salata yapayım dedim. Ben de kendime bundan bir hafta, iki hafta önce, hatta iki hafta olmuştur bu arada, böyle falafel almıştım. Onu e, kızartayım diyorum. Bir de e, tatlı patates aldım ya, kendime de öyle bir tabak hazırlayayım. Zaten canım istiyordu yani o tarz yemek yemek. Akifgil o şekilde yer, ben de yemeğimi öyle yerim. Hem pratik olur, zorlanmam yani iki çeşitte de. Çünkü çok pratik. Sadece kızartacağım benim falafelleri. O yüzden benim de kolay yani. Bir pilavımı şimdiden yaparım. Akif'in gelmesine yakında köftelerimi kızartırım. Bu şekilde kısa bir özet geçeyim dedim. Zeyd de arkamda şu an. Ne yapıyor Zeyd? Alo yap.
Hello.
Hello. <laughs> Okul nasıl geçti Zeyd bugün? He?
Güzel geçti.
Ne yaptın?
Oyun oynadım.
Hmm.
Çocuk benimle oynamak istemiyordu. Ben orada yalnız kalıyordum.
Niye?
Ben orada oturuyordum. Ben bay bay dedi. Ben burada gidiyordum.
Ha, anladım. Neyse. Biz şimdi Zeyd'le biraz oyun falan oynayalım. Sonra açarım tekrar. Şöyle hızlı bir salata yaptım.
Evet.
Öyle özel bir şey eklemedim. Büyük büyük doğradım. Tuz ve limon ve zeytinyağı sadece. Ee, sossuz, nar ekşisiz şu şekilde. Çünkü Akif böyle sade daha çok seviyor. Bir de şöyle pirinç pilavım da hazır. Yine çok güzel olmuş her zamanki gibi. Bakın tane tane. Ee, bu da hazır. Köftelerim de airfryer'da pişiyor. Akif de her an gelir zaten. Ee, Akif ve Zeyd karnını doyursun. Ben bunlardan yemeyeceğim. Ee, önce de bahsettim. Kendime falafel ve şey yapacağım. Tatlı patates kızartacağım. Ama şu an hiç aç değilim. Geç kahvaltı yaptım ve kahve de içtiğim için ben bir iki saate falan yerim. Önce bir bizimkiler doysun.
Bana pilavı tamam oldu.
Tamam, baba şimdi geliyor. Köfteler de pişiyor Zeyd. Siz karnınızı doyuracaksınız, tamam mı?
Canlar, yemekler yendi. Ben şimdi e, çamaşır katlayacağım. Kurutma makinemi çalıştırmıştım. İçinde de fazla bir şey yok zaten. Kısmen e, sermiştim, kısmen de böyle çalıştırdım. Yani genelde zaten böyle havlularımı hani böyle çok bir anda yıkarsam o zaman kurutma ayarını açıyorum. Biliyorsunuz benim makinem hem yıkıyor hem kurutuyor, yani zwei in eins. Bu da zaten biz eve e, taşındığımızda vardı. Hani güzel ama e, her şeyi de kurutmaya atmıyorum. Bilmiyorum markasından dolayı mı? Tabii daha iyi bir marka olsa belki böyle olmaz ama e, şey çok doldurunca gerçekten e, kırıştırıyor. E, ve sanki bazı şeyleri kısaltıyor. O yüzden asla mesela benim güzel kıyafetlerimi, işte dışarıda giydiklerimi veya Akif'inkilerini koymuyorum. Sadece böyle bakın pijamalar ve havluları kurutuyorum. Şöyle. Bu arada yoruldum kızlar. <laughs> Uykum geldi. Bugün sporda yaptık ya. Ee, böyle bir erkenden yorgunluk geldi. Yani gönül isterdi ki erkenden uyuyayım ama gerçekten erken yatamıyorum. Yani öyle bir şeyim var benim. <laughs> Ee, yapacak bir şey yok. Dizileri izliyorum. Geride kalmak istemiyorum. Bu sefer bir şey izlemeyince gerçekten çok birikiyor. Bakın bu ara size aktüel dizilerimi sayayım. O kadar fazla ki. Zaten eskilerden Yalı Çapkını, Kızılcık Şerbeti, Sandık Kokusu, Bahar, Yabani. Bakın şu an beşteyiz bile, Kirli Sepeti. Bunları fix izliyorum. Bakın altı tane. Yenilerden Yalan dizisi, Siyah Kalp, Leyla, Bir Gece Masalı, Deha, ee, sanki bir şey daha vardı. O kadar çok dizi izliyorum ki ve hiçbir bölümü kaçırmıyorum. O yüzden geceleri uyuyamıyorum aslında. Çünkü bir şeyler izlemek istiyorum. Çünkü o zaman bir şey izleyebiliyorum. Çünkü gün içinde zaten zevkten ilgilendiğim için ev işi olsun, yemektir, şudur budur. Akşam böyle anneler kafalarını dinlemek istiyor. Eminim bu birçoğunuzda öyledir. Tabii her zaman böyle kendimi deli gibi uykusuz bırakmıyorum. Yine uyuyorum yani şimdi. Yalan konuşmaya gerek yok. Yani yedi buçuk sekize kadar zaten uyuyorum. İşte ama uyuduğum saatler de genelde ikiyi buluyor işte. Hani altı saat mesela bana eskiden o kadar yeterdi ki yani mesela e, Ausbildung yaptığım zamanlar, işte diplomamı aldığım zamanlar iş yerinde Lehrling ne ya Türkçesi? O zamanlar mesela dört saat uyku bana o kadar yetiyordu ki ama zamanla sanırım ne bileyim insan değişiyor tabii. Yaşlanıyoruz, ne bileyim değişik ya. Daha çok böyle yoruluyoruz.
Ee, şimdi böyle beş saat uyusam çok böyle uykum geliyor aynı bu şekilde tüm gün. Ama spordan sonra bayağı enerjiktim yani yeni yeni uykum gelmeye başladı. Neyse sizin kafanızı da çok fazla şişirmeyeyim. Yeni dizilerimi de saydım. Ben şimdi bu çamaşırı kaldıracağım. Sonra da yavaştan zaten herkes uyku moduna geçer. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kızlarla da çok güzel bir gün geçirdik. Ee, güzeldi ya, değişiklik oldu. Hep çıkmıyoruz zaten. O şekilde o zaman burada videoyu kapatıyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir dahaki vlogumda inşallah görüşelim.